Ama şu anda ikimiz de böyle gizli bir şey yaptığımız için gizli giyinmeye çalıştık.
<laughs>
<laughs>
Dın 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 dın.
Selam.
Selam.
Açınız.
Videomuza hoş geldiniz. <laughs> Bugün yanımızda Berk yok. Neden? Çünkü ona doğum günü hediyesi almaya geldik biz Yaşar'la birlikte.
Yiğit, bir dakika. Bugünü kontrol edeyim ama kameramıza şey geldi aynı zamanda. 18.07 saat değil 10 Nisan.
Evet, doğru. Çünkü yağmur yağıyor.
Bugün ilerleyelim aynı zamanda. Bugün 10 Nisan ve biz türlü türlü yalanlar söyleyerek çarşıya çıktık. Hediye bakmaya. Hediye bakacağız.
Benim türlü türlü yanım da evdeyim.
Bakalım nasıl hediyeler alacağız, nasıl şeyler olacak.
Biz biraz baktık da.
Huhu.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar kovulma riskiyle beraber
Evet.
hediye bakıyorduk. Daha sonrasında şöyle bir şey yaşandı. Bir markaya girdik. Markanın ne olduğunu söylemem. Bir ceket beğendik. Daha sonrasında abim giyer mi giymez mi diye tartışırken dedim ki ben bunu giyerim. Sonra ben aldım.
Ceket dener misin dedim Yaşar'a. Yaşar denedi. Sonra hoşuna gitti. Sonra kendini aldı.
Aldım, şimdi başka bir markaya geldik.
<laughs> Evet.
Başka bir ceket bakıyorum.
Onu da alacak diye çok korkuyorum.
<laughs> Ben mi alsam acaba? Ki alır bakarken dedim ki bu da güzel olmaz.
Ay. Hayır artık yeter.
Yok yok yeter yani.
Sonra aldık. Seni gönülledik.
Buradan sonra bir abim figür delisi olduğu için oraya gideceğiz.
Evet. Bir de ona bakmaya gideceğiz.
Figür markasına gideceğiz bu kez de. Sonrasında işte devam ederiz.
Aynen.
Orada bizi biraz darlıyorlar.
Hadi bak. Ay harbiden ya.
Mağazalardaki insanlar neden böyle? Çok darlayan insanlar var. Ama bazı insanlar da çok yardımcı oluyor. Çok iyiler.
Ama darlamakla yardımcı olmak arasında farklar var.
Hemen yanımızda bir personel varmış. O yüzden bir korktum.
<laughs> Ben de konuşmalarına dikkat et, bizi duyuyor olabilir.
Oralar. Tamam, bunu kapatalım yoksa atılacağız biz burada. Başladığımız yerde şu anda bitiriyoruz.
Evet.
Gizli saklı olan kısmımızın sonuna geldik.
Şükür ki eve gidiyoruz. Yalan kısmı bitiyor. <laughs>
<laughs> Abim bugün çok darladı bizi.
Evet ya.
Normalde beni bu kadar aramaz ama sürekli aradı, sürekli aradı. Benden laf çalmaya çalıştı muhtemelen. Şimdi 3 adet paket aldık.
Biz öyle düşünüyoruz.
Bu paketlerden bir tanesi benim. Ama o bulacak.
Ama hangisi?
Bakalım.
Çok karardı artık.
Evet.
<laughs> Göremiyorum kendimi.
Evet.
Umarım beğenir.
Evet, biz çok beğendik.
Çok beğendik.
Yaşar çok beğendi.
Gezerken çok eğlendik. Hatta bir tane ceketi işte bu hangisi olduğunu bulacak. Kendisine aldığımız ceketi ben kendime de almak istedim.
Evet.
Ama sonrasında dedim ki tamam bunu da abim alsın, çalarım ben ondan.
Vallahi zor kaçırdım ya, bunu da alıyordu ya.
<laughs> Üç üründen üçünü de ben giyerdim yani.
Evet, gerçekten bugün Yaşar'a çalıştık yani. İşte başka bir günde artık belki alırız.
<laughs> Videonun diğer kısmına geçiyoruz şimdi. Yani siz geçiyorsunuz. Biz bayağı bir hafta bekleyeceğiz.
Biz bir hafta sonra geçeceğiz.
Şimdi geçiş.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Bir dilek tut.
Tuttum.
Alkış.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Keşke. Teşekkür ederim. Hepinize selam olsun. Teşekkür ederim.
Başlattım.
Bu ülkede hediyelerimi çekecekler.
Tam olarak
100 lira kaptım.
<laughs> sansürleyelim orayı böyle kartlı say.
Sansür değil mi?
Şimdi hediyelerinin arasından
Ha.
Ya
bir
Tamam.
yavaş yavaş çıkarıyorum.
tanesi benim.
Tamam. Tahmin mi etmem gerekiyor?
O gün alışverişe çıktığımızda ben bir tanesini çok beğendim, kendim aldım.
Evet.
Tamam.
Ama hangisi olduğunu,
Ama hayır, olayı burada abine de anlatalım. Biz şimdi sana bir şey beğendik, tamam mı? Sonra ben Yaşar'a dedim ki bir dene bakalım üstünde nasıl duracak. Üstüne olursa abine de olur dedim. Sonra Yaşar denedi. Yaşar dedi ki ben bunu çok beğendim, kendim alacağım. <laughs> O yüzden evet, onu Yaşar'a aldık ve eledik.
O kadar ha. Tamam.
Bilmiyorum senlik bir şey miydi ama
hangisi,
Elediniz mi? Anlamadım.
Yaşar'a aldık. Senin değil artık o Yaşar'ın.
Ama onlar bunun içinden mi çıkacak?
Onların için, bunların içinden birinde o var.
bunların içinden bir tanesi benim.
Yaşar'ın o yani.
Evet.
Tahmin edeceksin.
Tamam hadi.
Ama hangi poşet olduğunu
Ama
Ama çok beğenirsem
tahmin.
şöyle de bir şey var.
alırım.
Üçü de benim çok böyle severek giyeceğim şeyler yani.
Ya zor kurtardım biliyor musun diğerlerini?
Bizim Yaşar'la giyim zevkimiz aynı olduğu için.
Bol bol döneceğiz.
Tamam hadi.
Tahmin et şimdi hangisi Yaşar'ın olabilir?
Ama aşkım kapalı açık.
Ama kapalı.
3 tane paketten hangisi?
Paketlerin içinden birisi bu, birisi bu, birisi bu.
Hediye seçiliyor.
Bakma.
Bu.
Bu Yaşar'ın mı?
Evet.
Bunu seçti Yaşar. Yapmış ya kenarı.
Kadrajları görüyor musun?
Uuu.
İşbirliği.
Aa! Dur dur, şu an çok iyi bir şey çıktı buradan.
İnşallah beğenirsin. Yani biz çok beğendik.
Dene bakalım.
Tam bunu Yaşar almamış, bunu sen almışsın. Deneyebiliyor muyum sence buradan?
Tabii ki. Masayı biraz çekelim kendimize doğru. Sen kalk şöyle bir eser.
Selmeden giyerim ya.
Bol bro. Oo şey.
Bomba.
Değil mi? Hani Yaşar'ın da böyle ceketi var.
Var mı? Ha, varsa bilemiyorum.
Var.
Bilemiyorum. Tam aynısı değil ama.
Teşekkür ederim.
Kendinin olduğundan çok emin yalnız nedense.
Çok güzel değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, bir tane Harley alsana bana.
Deri mi lan kanka?
Teşekkür ederim. Beğendim ama bu Yaşar'ın değilmiş, tamam.
Nereden biliyorsun?
Emin miyiz?
Yaşar'ın ceketi var çünkü kendini alacağım.
Değilse hemen
Yani ikinci ceket olabilir.
Bir şey demedik ki biz.
Tamam, okey. Seninse de artık benim.
kendi motorunu şimdi çöpe.
Ceketsiz bu. Bir daha ceket çıktı.
Bir ceket daha çıktı. Bunu da bir giy.
Bir de bunu giy.
Bunu Yaşar kendine almış olabilir bak.
Ben bunu gördüm bu arada mankenin üzerinde, biliyor musun? Mavide.
Evet, bu Yaşar kendine almış.
Kalk bakalım bir şöyle.
Maviye reklam yapıyoruz ha.
Berk seneye yatırımlık yapmış biraz.
Vallahi sana yatırım olmuş.
Seneye
Aynen, çok iyi. Bu da çok iyi. Arkasını söylüyorum.
birinci.
Maviye reklam
Ama bunlardan biri Yaşar'ınmış. Öyle de bir sıkıntı var. Bana şu an onu buldurmaya çalışıyorlar. Bence de bu. Neyse dur, birine daha bakacağım.
Evet. Bir tane daha geliyor.
Dur ya. Bunlar Yaşar'ın çok tatlı.
Var.
Hayır.
Aralarında var zaten.
Aralarında varmış. Ben şu an şeyi seçmeye çalışıyorum. Bana hediye bakarken Yaşar birini çok beğenmiş, kendini almış ama onu da bunun içine koymuşlar. Belki onu çok beğenirsem hayal kırıklığına uğratacaklar beni yani. Ben bunu parça parça.
Siyah.
Niye söyledin?
Bilemiyorum. Poker face de olabilir.
Sen niye? Bence değil ya. Şey kanka.
Götür çıkıyor.
Pardon.
Çünkü Yaşar da ondan var.
<laughs> Kamera gidiyor.
Oğlum bak çok üzülüyorum. Hepsi çok güzel çünkü. Mavi ceketim de var.
Bu
Sen kanka oradan sen de denemeye başla, şöyle dönek onu.
Oğlum hangisini çok beğendin ya? Siyah ceketi beğenmemişsin.
kanki hepsini çok beğendi. <laughs> Hepsini ben alacağım.
Siyah değil kanka, şu ikinci mont.
Zor kurtardım elimden. Gerçekten bak.
Hayır ama birini şimdiden Yaşar vermek zorunda kalacağım değil mi?
Ama bu tonları da seviyor galiba. Şu an üstünde. Moda şeyine döndüm ben. Tonuna döndüm şu an. Bence üzerinde olabilir.
Bak bu da çok güzel oldu ama sağlık olsun.
Aa, şu Yaşar.
Bence yeşil. Ben de yeşil.
Orantılı çek.
Yaşar'ın o. Son kararım. Net son karar.
Ne güzel yakıştı bana. Çok güzel oldu.
Çünkü yağmurluk alacağını hiç tahmin etmiyorum. Ama mevsimi de.
Yağmurluk derken?
Bu.
Yani evet, bir nevi yağmur.
Ha evet.
Evet, bu da çok güzel. Tamam sen benim.
Hangisi benim?
Bu.
Doğru bildin. Tebrik ederim.
Doğru bildim değil mi? Çünkü böyle bir konuşma olmuştu.
Evet.
Ben bunu hatırlıyorum. Bu gömlek gibi bir şey.
<laughs>
Ve bu da oldu. Ama ceket gibi.
Biraz kollarını
Çok güzel ama.
Hayır, gayet iyi.
Çok güzel.
Bunu
Teşekkür ederim.
Aldı mı daha?
katlar giyersin diye düşündüm.
Bir tane daha varmış.
Bir daha evde ben denerim bunu.
Bir adet daha. Minnak.
Ama minik ama içindeki büyük. Önce not. Bu güzelmiş.
Kanka dükkan açabiliriz.
Bazı eklentiler.
Git göster bakayım, bu tarafa göster okumadan.
O birinci mi?
Kameraya göster bakayım.
No.
Oku lan sürekli.
Teşekkür ya. Ama bunun içinde bir şey daha var mı?
Hayır.
Hayır.
Bunu sen mi aldın?
Kanka bize de okusana ya.
Özel mi?
Özel notmuş.
Özel romantik not.
Şok olacaksınız şimdi.
Salak video çek.
Şok mu olacağız?
Akşam videoda izleriz yani, sen göster.
Yüzük çıkıyor kanka.
<laughs>
Tek taş mı? <laughs> Ya. Bu kadar şey.
Göstersene.
Ya yemin ediyorum benim de aklıma şey geldi. Böyle fotoğrafımı çıkartayım da göstereyim. Vallahi aklıma geldi bak.
Aklıma geldi de. Dedim bunu şey yapayım. Biz Isparta'da nostalji şeye gittik ya, kafesine.
Evet.
Orada patlayan şekerler satılıyordu. Onlardan aldık. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aa, video burada mı? Da abone olup videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Onu ben de düşündüm böyle bir fotoğraf.
Bu macerada bize katıldığınız için teşekkürler. Bay bay.
Sağ olun.